Yaklaş abine de alem var ya mamul görsün. Şimdi
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı koordinasyonunda yürütülen soruşturma kapsamında Selahattin Yılmaz'ın liderliğini yaptığı öne sürülen silahlı suç örgütüne yönelik 5 ilde eş zamanlı operasyon düzenlendi. Operasyonda aralarında ünlülerin kuyumcusu olarak bilinen Ersan Diamond lakaplı Ersan Gülmez ve iki avukatının da yer aldığı 14 şüpheli gözaltına alındı. Emniyetteki işlemleri tamamlanan şüpheliler sabah saatlerinde geniş güvenlik önlemleri altında adliyeye çıkarıldı. Soruşturmayı yürüten savcılık, şüphelilerin ifadelerini aldıktan sonra dosyayı sulh ceza hakimliğine gönderdi.
Vallahi kazandığımız 2000 dolardan değil ha. Güzel para, Allah yüzümüze vurmasın ama.
Hakimlik dosyayı değerlendirmesinin ardından 14 şüpheliden 10'unun tutuklanmasına hükmetti. Aralarında Ersan Gülmez'in de bulunduğu 4 şüpheli hakkında ise yurt dışına çıkış yasağı ve imza yükümlülüğüyle adli kontrol tedbiri uygulandı.
Yandı yürek yarası vay.
Başsavcılık, silahlı suç örgütüne yönelik yürütülen geniş kapsamlı soruşturmanın devam ettiğini, yeni gözaltı ve operasyonların gündeme gelebileceğini bildirdi.
Vallahi timsah kokuyor.